Set oyunu 6 yaş ve üzeri çocuklarla oynayabileceğiniz dikkat ve konsantrasyon gelişimi sağlayan bir grup oyunudur. Oyunumuzda 81 adet kartımız bulunmakta. Öncelikle yere 12 tane kart açıyoruz. Açılan kartlarımızın özellikleri şu şekilde. Birincisi renk özelliği var. Kırmızı, yeşil ve mor. İkincisi şekil özelliğimiz var. Baklava, kıvrımlı ve silindir şekillerimiz var. Onun haricinde adet özelliğimiz var. 1 adet, 2 adet, 3 adet. Son olarak da içi boş, içi çizgili ve içi dolu özelliğimiz var. Öyle bir 3 tane kart bulmalıyız ki bu 3 karttaki 4 özelliğin ya tamamı aynı ya da tamamı farklı olması gerekiyor. Örneğin şu 3 kartı seçelim. Gördüğünüz gibi bu kartlarda renge baktığımda renklerin hepsi aynı, yeşil. Adetlere baktığımda 1 adet, 2 adet ve 3 adet hepsi farklı. Şekillere baktığımda kıvrımlı, baklava ve silindir. İçe baktığımda içi dolu, içi dolu ve içi dolu hepsi aynı. Bu şekilde bir kartı gösterip set diyebilen ilk oyuncu bu kartları kazanır ve bir puan alır. Eğer ki herhangi bir kartta farklılık olsaydı, bakın mesela bu kartı değil de şu kartı koymuş olsaydım, iki tane gene adet olarak baktığınızda adetler farklı. Renklere baktığınızda renkte bir sıkıntı var. İkisi aynı, biri farklı. Ya da şekile baktığınızda ikisi aynı, biri farklı. Bu bir set oluşturmuyor. Set oluşturması için böyle bir şey lazım. Bu 3 kartı kazandım. Şimdi yerde 9 tane kart kaldığı için yeni 3 tane daha kart açıyorum. Şimdi araştıralım bakalım. Bir set bulmaya çalışalım. Gerçekten çok fazla dikkat geliştireceğiniz bir oyun. Bazen kesinlikle yok dediğinizde bile son anda bulabileceğinizi göreceksiniz. Mesela burada yeşil silindirimizi aldım. Kırmızı eğimli şeklimizi aldım. Mor baklavayı aldım. Bakalım. 1 adet, 2 adet, 3 adet. İçi boş, içi dolu, içi çizgili. Yeşil, kırmızı, mor ve şekillerinde hepsi farklı. Gördüğünüz gibi bu da bir settir. Diyelim ki set bulamadık yerde. Herkes araştırdı. Artık kesinlikle set yok diyoruz. O zaman yere 3 tane daha kart açıyorum. Tekrar bakmaya başlıyoruz. Herhangi bir set bulunduğunda kart sayısı 12'ye iniyor. Yeni bir set bulunduğunda 9'a inince 3 tane daha kart açarak tekrar yerdeki kart sayısını 12'ye tamamlayıp oyuna devam edebiliyoruz.